Bir noktanın kinematiğini tanımlarken daha önce de ifade ettiğimiz gibi değişik koordinat sistemleri kullanabiliyor idik. Bunlardan bir tanesi kartezyen koordinat sisteminin kullanılması. Herhangi bir noktanın kartezyen koordinat sistemine göre ifadesi ne olacak? Elbette bir R vektörü ile bunun konumunu tanımlamak mümkün. Ancak bu R vektörünün x ve y eksenleri üzerindeki iz düşümleri söz konusu olacak demektir. O halde bu noktanın x ekseni üzerindeki konumu eğer x ile ifade edecek olursak, y ekseni üzerindeki konumunu da y ile ifade edecek olursak, o zaman R vektörünü şu şekilde yazmamız mümkün. R vektörü x büyüklüğü ve i yönündeki, ki i yönü bizim x eksenindeki birim vektörünü gösteriyor olacak. Birim vektörü demiştik. Aynı şekilde y üzerindeki iz düşümü ve j birim vektörü, y yönündeki birim vektörünü gösteriyor. Geometrik ilişkileri kullanmak mümkün elbette. X mesafesi o zaman şu açıya eğer teta açısı diyecek olursak yatayla yapmış olduğu açıya R çarpı kosinüs teta şeklinde ifade edilebilir. Aynı şekilde bu yükseklik ise y eşittir R çarpı sinüs teta şeklinde ifade etmemiz mümkün. R vektörünün büyüklüğünü ise x'in karesi artı y'nin karesinin karekökü şeklinde ve ikisi arasındaki açıyı da teta açısını da aynı şekilde bu geometrik ilişkiyle ifade etmek mümkün olacak demektir. Dolayısıyla biz bir noktanın konumunu kartezyen koordinat sisteminde bu şekilde ifade edebiliyoruz. Bir başka koordinat sistemi polar koordinat sistemini kullanabiliriz demiştik. Polar koordinat sisteminde ise herhangi bir noktanın yerini elbette yine R vektörü ile göstermek mümkün. R vektörünün buradaki ifadesi ise yatayla yapmış olduğu açıya da teta diyecek olursak R vektörünün büyüklüğü ve açısal yönelimi şeklinde ifade ediyoruz. Buradaki kullanmış olduğumuz bir sembol yatayla yapmış olduğu açıyı gösteriyor. Yatayla yapmış olduğu açı da burada da gördüğünüz gibi genellikle pozitif x ekseniyle yapmış olduğu açıyı ifade ediyor. Dolayısıyla polar koordinat sisteminde ise büyüklüğü ve açısını, diğer bir deyişle yönelimini ifade etmek durumundayız. Aynı şekilde bu noktanın farklı koordinat sistemlerinde de gösterimi mümkün ki burada özellikle buna da bir not düşelim. Biz her zaman saat dönme yönünün tersini pozitif olarak alacağız. O yüzden de bunu bir şart olarak kabul edin. Başka bir koordinat sistemi olarak ise sanal koordinat eksenlerini kullanmamız mümkün. Yani karmaşık sayıları mümkün ya da kompleks sayılar, ama karmaşık sayılar kullanmak daha uygun diye düşünüyorum. Dolayısıyla gerçek eksenimiz ve sanal eksenimiz söz konusu. Burada bu düzlemde bir P noktasını ifade etmemiz gerekirse de o zaman yine bir vektörümüz olacak. Bu vektörümüzün, ki buna z vektörü diyelim. Z vektörümüzün x, gerçek eksende ve sanal eksendeki iz düşümleri olacak. Gerçek eksendeki iz düşümü mesafesine x diyecek olursak, sanal iz düşüm üzerindeki ne de yine y diyecek olursak aynı şekilde ve gerçek eksenle yapmış olduğu açıya da theta dersek, o zaman bu noktanın konumunu biz bu vektörle göstermemiz mümkün. Dolayısıyla z konumu, yani P'nin konumu gerçek eksende x mesafesinde ve sanal eksende ise y mesafesi kadar olacak demektir. Burada i karmaşık sayı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla biz şunu da biliyoruz ki karmaşık sayılarda i karekök içerisinde eksi 1'i ifade ediyor. Karmaşık sayıları trigonometrik formda da yazmamız mümkün. O da r çarpı kosinüs theta ki bu ifade burada da gördüğünüz gibi x'i gösteriyor. Artı i çarpı r çarpı sinüs theta ise y'yi gösteriyor. Bu denklemde bir noktanın konumunu karmaşık sayılar sisteminde bu şekilde ifade ediyoruz. Karmaşık sayılar sisteminde Euler ifadesini, denklemini kullanacak olursak e üzeri artı eksi i çarpı theta eşittir kosinüs theta artı eksi i çarpı sinüs theta olarak ifade edilebilir. Örneğin e üzeri i teta'yı alacak olursanız işaret artı olacak demektir. E üzeri eksi i theta diyecek olursanız da kosinüs theta eksi i çarpı sinüs theta şeklinde olacak bu ifade. Dolayısıyla buradaki eğer z vektörünü o zaman şu şekilde ifade edebiliriz. Z vektörü eşittir r çarpı e üzeri i theta. Bu ifadeyi bakın Euler denklemiyle etmek gerekirse de bu şekilde yazabiliriz demektir. Burada gördüğümüz kadarıyla R vektörün şiddetini gösterecek demektir. E üzeri i theta ise vektörün yönünü gösteriyor. Yani yönelimini gösteriyor olacak. Farklı şekillerde bir noktanın konumunu ifade etmemiz mümkün. Eğer biz bir noktanın konumunu ifade edebiliyorsak, daha önceki öğrenmiş olduğumuz bilgilere göre bunun hızını belirleyebiliriz. Hızını belirlemek için türevini alacağız demektir. İvmesini belirlememiz mümkün. O zaman da hızın zamana göre türevini alacağız anlamına içeriyor. Tanımlara devam ediyoruz. Çünkü konuyu anlayabiliyor olmak için öncelikli olarak o konuyla ilgili tanımların tam oturmuş olması gerekiyor. Katı cisim dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Bununla ilgili olarak makine dinamiği konu anlatımlarında detaylı <laughs> olarak anlatmıştım. Burada tekrar katı cisim nedir? Ondan kısaca bahsedelim. Bir katı cisim düzlemdeki hareketi o cismin üzerinde bulunan herhangi iki noktanın hareketi belirlendiğinde de belirlenmiştir diyoruz. Bir katı cisim, örneğin böyle bir katı cismimiz olsun ve bu cismin üzerinde iki tane nokta almış olalım. A ve B noktaları olsun. Bu A ve B noktalarının eğer biz hareketini belirlemiş isek bu cismin üzerindeki herhangi bir noktanın da hareketini biliyoruz demek. Dolayısıyla kolaylıkla o hareketi de çıkartabiliyoruz anlamını içeriyor. Yine katı cisim dediğimizde ne anlıyoruz? Katı cisim dediğimizde bu cismin fiziksel boyutlarının önemli olmadığını anlıyoruz. Bu ne demek oluyor? Genellikle biz bir katı cismi düzlemde iki nokta ile tanımlıyoruz. Dolayısıyla bu iki nokta ile bu cismi tanımlamamız mümkün. O yüzden de bu cismin boyutları, fiziksel boyutları hiç önemli değil. Bu cisim olabildiğince büyük bir cisim olabilir. Önemli olan şey nedir? Bu iki nokta arasındaki mesafenin değişmemesi. İşte o yüzden biz boyutları deformasyona uğramayan cisim olarak tanımlamış idik. Burada da gördüğünüz gibi A ve B noktası arasındaki mesafe değişmediği sürece katı cismin boyutları hiç önemli değil. Katı cisim ile ilgili olarak söylememiz gereken bir özellik ise katı cisimlerde bir doğru üzerinde bulunan noktaların doğru yönünde hız bileşenleri eşit olmak zorundadır. Örneğin burada A ve B noktalarımız var ve bu A ve B noktalarının hızları farklı farklı olabilir. Örneğin A noktasının hızı böyle bir hıza sahip iken B noktası da başka bir hız vektörüne sahip oluyor olabilir. Ama bu hız vektörlerinin AB doğrultusu üzerindeki iz düşümleri, yani şu noktaya dik iz düşümünü alacak olursanız bu hızın ve aynı şekilde bu hızın AB doğrultusu üzerine olan iz düşümünü alacak olursanız şu mesafe ile bu mesafenin birbirlerine eşit olduklarını görürsünüz. Dolayısıyla katı cisim dediğimizde madem iki nokta arasındaki mesafe değişmiyor ise, iki nokta arasındaki mesafe değişmiyor ise A ve B noktalarının hızlarının AB doğrusu üzerindeki iz düşümlerinin de değişmemesi gerekiyor. Dolayısıyla bu da yine katı cisim için çıkartmış olduğumuz bir çıkarım. Yine kullanacağımız kavramlardan bir tanesi de çakışık noktalar. Bu çakışık noktalarda da iki tür çakışık noktalarla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlardan bir tanesi daimi çakışık nokta, bir diğeri de Anlık çakışık nokta ya da ani çakışık nokta. Burada bir crank biyel mekanizmasını gösteriyor olalım ki crank biyel mekanizmasını gösterirken örneğin crank özel bir şekle sahip, biyel kolu yine kendine has özel bir şekle sahip ve piston da yine silindirik bir malzemeden oluşuyor demektir. Bunları gösterirken nasıl gösteriyoruz? Elbette üzerlerinde iki tane nokta alıyoruz. Örneğin crank için üzerinde iki tane nokta aldık. Bu AB doğrusuyla gösterdik. Aynı şekilde biyel kolu üzerinde iki tane nokta aldık. B ve C noktaları, bunu bir doğru parçasıyla gösterdik. Ve elbette pistonu da kayar eleman olduğu için bir dikdörtgenle gösteriyoruz. Ve bir de bir numaralı uzvumuz var ki bu bir numaralı uzvumuz, bir numaralı uzuvla iki numaralı uzvu birbirine bağladık. Aynı şekilde 4 numaralı uzvu da yer uzvuyla bağlamış olduk. Şimdi bu bağlamış olduğumuz yerlerde, bu mafsallardaki kinematik çift, A'daki kinematik çift, B'deki kinematik çift ve C'deki kinematik çiftler daimi çakışık noktalar oluyor. Bu mekanizmanın tüm hareketi boyunca bu noktalar her zaman çakışık. Bunlara biz daimi çakışık noktalar diyoruz. Mekanizma üzerindeki daimi çakışık noktalar. Bir de anlık çakışık noktalar var. Bu anlık çakışık noktalardan bir tanesi örneğin burada kayar mafsalda olan. Çünkü bu kayar mafsaldaki 4 numaralı uzvun üzerindeki P noktası ve yer uzvunun üzerindeki P noktası şu anda çakışık. Fakat mekanizma bir şekilde hareketlendirilecek olursa 4 numaralı uzvun üzerindeki P noktası bu tarafa doğru hareket ediyor olacak. Ama 1 numaralı uzvun üzerindeki bu nokta ise olduğu yerde kalacak demektir. Bu tür noktalara da biz ani çakışık noktalar diyoruz. Diğer bir deyişle mekanizmanın tüm hareketi boyunca o nokta sabit değil. Yani devamlı o iki kinematik eleman çakışık vaziyette değil anlamını içeriyor. Kinematik elemanın bulunduğu yerdeki noktanın çakışık olmadığını ifade ediyor.